Şimdi bugüne kadar e, girdiğimiz sektörlerden bahsettik. E, bu e, her yıl bir kere e, yaklaşık yüzde kırk beş üretim gücümüzün yüzde kırk beşini yenilemeye ve ilerlemeye yatırıyoruz. Bu devamlı olacak. Bunu sürdüreceğiz bir kere. Bugüne kadar geldiğimiz noktada sahip olduğumuz ürünlerin tek başlarına da dünya piyasasında yayılabilme imkanları var. Buna bir açılım yapacağız. Diğer taraftan acenta açılımları yapacağız. Bu biraz yerel olarak varlık göstermemizi de gerektiren durumlar. Bunun ilk modelini Pakistan'da yaşadık. Pakistan'da şu anda on beş kişilik bir kadromuz var. Pakistan acentalarını yönetiminde çalışıyorlar. Dolayısıyla bugün bundan sonraki açılımlarda hem mevcut ürünlerimizin etrafına yapacağımız ilavelerle mevcut, hem de tek başlarına bunların dünyada yayılımlarını sağlamak. Aslında dünyada varlığımızı her köşede yakından hissedilecek bir yapıya taşıyoruz.